İnim inim inlerdi beni taşırken, hep dualar söylerdi beni taşırken. Güzel sesiyle ninnilerle büyüttü. Helal et anacığım, hakkın helal eyle. Helal eyle, helal eyle. Anam hakkın helal eyle. Helal eyle, helal eyle. Anam hakkın helal eyle. Büyüdüm yürüdüm, okula gittim. Önümden arkamdan dualar ettim. Beni çok sevdin, besleyip büyüttün. Anam hakkın helal eyle. Beni besleyip büyüttün. Anam hakkın helal eyle. Helal eyle, helal eyle. Anam hakkın helal eyle. Helal eyle, helal eyle. Anam hakkın helal eyle. 20'li yaşlara erdim, askere gittim. Anam babam bizlere dualar etti. 20'li yaşlara erdim, askere gittim. Anam babam bizlere dualar etti. Hakkınızı helal edin anam babacığım. Helal eyleyin, helal eyleyin. Hakkınızı helal, helal eyleyin. Anam babacığım, helal eyleyin. Helal eyle, helal eyle. Annem hakkını helal eyle. Helal eyle, helal eyle. Babam hakkını helal eyle.
Evet anneciğim. Bugün 27 Mart 2025. Bugün kandil günü. Ramazan son günleri. Hem nice nice Ramazan-ı Şeriflere ermek dileğiyle sevdiklerinle birlikte nice mutlu huzurlu senelere erişme dileğiyle.